Arkadaşlar Sarp süpürge yapıyor Faraşla. Evet Sarp çok güzel süpürüyorsun. Aferin. Aferin Sarp, çok güzel süpürüyorsun. Hadi süpür bakalım.
Kum oldu.
Evet, toparlayalım oğlum. Kinetik kumla oynadık. Ondan sonra da temizleyelim etrafı. Dağıttığımız gibi toparlayalım. Aferin Sarp, çok güzel süpürüyorsun.
Dondurmayı düşeceğiz. Olmalı dondurmayı.
Hadi süpür bakalım.
Tamam, dondurma yapacağız. Yok.
Süpürüyorsun, evet.
Dikkatli ol.
Aferin. Bravo.
No.
Her yer kum olmuş.
Hadi süpürsene. Gitsin.
Evet, süpürüyorsun Sarp.
Aşkım.
Aferin. Aferin Sarp. Arkadaşlar Sarp çok güzel süpürüyor kinetik kumları. Yerleri temizliyor oğlum benim. Babacım. Çok güzel süpürüyorsun.
Bye bye kumla.
Kumlara bay bay diyelim. <laughs> Sarp.
Gitti.
Evet, kumlar gitti.
Gitti. Bak gitti.
Evet.
Buradan gitti.
Evet, o da gitti. Çok az kum kaldı Sarp. <laughs> Evet Sarp, hepsini temizledin oğlum. Arkadaşlar Sarp yerleri süpürdü. Hiç kum bırakmadı. Sarp, arkadaşlara bay bay yapalım mı oğlum?
Arkadaşlar
Arkadaşlar hoşça kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Sarp bay bay yapar mısın babacığım?
bye bye. Bye bye. Çöpe.